Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, beni özledin mi diye soracağız karşı tarafa. Deste enerjilerini daha önceden temizledim, niyetimi aldım. Siz de lütfen e, tekrar niyet alabilirsiniz benimle. Evet, yüksek benliğimden en doğru bilgiyi alıp anlamaya, aktarmaya niyet ediyorum. Aklımızdaki kişi bizi özlemiş mi? Gelmek istemiyor. Özleyip özlemediği konusunda bilgi vermek istemiyor sanırım. Aklımızdaki kişi. Ama biz öğreneceğiz. Bakalım bakalım. Son ayrılıktan sonra, son görüşmeden sonra geçen zaman zarfı içinde hayatına dalıp gitmiş mi yoksa bizi özlemiş mi diye soralım bakalım. Anın ruhundan da şöyle görünecek şekilde bırakayım. Evet. Sanırım göründü. Zaten e, görünmese de ekrana gösteriyorum ama bazı arkadaşlarım görmek istiyor. Evet, aklımdaki kişi özledin mi? Bir de başka çekelim mi? Bu kadar bakalım, şimdi başlayalım. Bir de aklımızdaki kişi hangi enerjilerdeymiş ona da bakalım.
Şöyle. Arkadaşlar Turan çıktı. Turan ketum enerjilerde özlediyse de özlemini belli etmeyen bir <laughs> arkadaşımızdır. Neymiş? Tamahkar, menfaat peşinde, kurnazlık yapan. Yani kurnazlık yapan derken benim hissiyatımı özlemiş ama bunu belli etmediğini düşündüm. Ama kartlara bakarak hissettim. Kartlara bakarak özleyip özlemediğini bulacağız şimdi. Derin derin düşünmüş arkadaşlar. Çok özlemiş arkadaşlar. Çok özlemiş. Ne dedik? Son görüşmemizden sonra beni özledin mi yoksa e, kendi hayatına mı daldın dedik. O da hemen ilk sırada dedi ki çok özledim dedi. Şimdi tek tek söyleyeceğim arkadaşlar. Kavuşma isteği de çıktı. Şimdi e, son görüşmemizden sonra, son kavgamızdan sonra veya artık neyse senaryo arkadaşlar siz biliyorsunuz. Belki de hiç çok sessizce ayrılındı, hiç kavga edilmedi. Belki de e, çok şey kaldı söylenmedik. Her iki tarafında yarım kalan yarım kalmışlıklar oldu. Peki bu süre zarfında e, özledin mi? Evet arkadaşlar, çok özlemiş. Şöyle ilk başta e, şöyle hissetmiş. Yani bu kadar özleyeceğini kendisi de bilmiyormuş. E, işle güçle ilgilendikten sonra e, işiyle parayla ilgilendikten sonra e, tılsım ikilisiyle bunu dengeye oturttuktan sonra iş, kariyer, para neyse bu konulara kendini vermiş. Yani e, aslında e, bilinçaltında bunu e, bu özlemin ne kadar ona acı verdiğini biliyormuş. E, yalnız bunları dengeye koyduktan sonra yine size aslında haksızlık yaptığını da düşünerekten yani hani özlememeye çalışmış. Size haksızlık yaptığını ilk etapta zaten fark etmiş. E, bu yaptığı hatasıyla e, yüzleşmiş ve aslında bu konuyla ilgili kendisini yenilemesi gerektiğini, sorun neyse sizin onu sürekli uyarıp uyarıp da e, onun e, bu konuyla ilgili dikkate almadığı konular ne ise bununla yüzleşmiş ve aslında bu konu e, bu konu hakkında yenilenmesi gerektiğini, kendisini geliştirmesi gerektiğinin farkına varmış ve parasal anlamda kendisini e, dengeye aldıktan sonra e, Bu kendi durumuyla ilgili özüne döndüğü zaman size karşı incinmişliklerini, kırılmışlıklarını düşündüğü zaman size hak vermiş arkadaşlar. Ve bu konuda yalnız bunu göstermiyor. Yani sizi ilk günden, daha ilk ayrıldığınız akşamdan, geceden veya sabahtan diyeyim, size ilk hak vermiş ve bunu belli etmemiş. Şu andaki belli etmeme durumu da politik davranıyor arkadaşlar. Yani aslında e, politik davranmasının sebebi de bunu belli ederse daha çok yine incinirim diye korkuyor sanırım. Yalnız bu ayrılık süresince ona çok yaramış arkadaşlar. İçe dönmüş ve e, bazı şeylerin farkına varmış. Farkına vardıktan sonra da e, ilişki konusunda ısrar etmektense e, biraz zamana bırakmak istemiş ve kendini e, konudan uzaklaştırmaya çalışmış. Nasıl uzaklaştırmaya çalışmış? İşte işiyle, gücüyle e, veya seyahatlere giderek kendisini ben bu konudan, bu özlemle karşılaşmak istememiş. Yani bu özlemden kaçmak istemiş. Ancak e, o kadar çok özlemiş ki kupa altılısı ciddi özlem kartıdır arkadaşlar. Bu çocukluk aşkı olabilir. Çok uzun süreli bir ilişkiden e, böyle bir e, e, benim hissiyatım bu e, açılımda e, sanki ayrılık değil de mola verilmiş gibi, yani bir ara verilmiş gibi. Bu ara iki tarafa da iyi gelmiş arkadaşlar. Karşı taraf size ne kadar çok değer verdiğini ve size ne kadar çok haksızlık yaptığını anlamış. Bunu da nasıl anlamış? E, şöyle içsel yolculuk da olabilir arkadaşlar. Yani kendini düşündüğü zaman bu farkındalıklarını, hatalarıyla yüzleşmiş olabilir. Bir de ortak gittiğiniz, ortak yürüdüğünüz yollar, mekanlar, oralara gittikçe özlemi daha da artmış ve demiş ki aslında o ben, ben de oydum. Biz birbirimizdik. O nedenle artık bir an önce kavuşmalıyız gibi, bu özleme dayanamıyorum şeklinde düşünmüş ve kavuşmak istiyor. Aslında size küçük bir adım atmak istiyor. Bu büyük ihtimalle bir adım gerçekten de. Hadi buluşalım, görüşelim. Hani özlediğini de dile getirmek istiyor aslında. Burada dürüst, çünkü artık dayanamamış özlemine. Ee, yalnız diyor ki daha önceden sizinle yaşadığı tecrübelerle alakalı işte yaklaşırsam nasıl tepki gösterir veya işte ama bugüne kadar bu sizin tepkinizden korkan aklımızdaki kişi bu adımı atacak arkadaşlar. Yani gerçekten kavuşmayı çok istiyor ve Bu özleme dayanamıyor artık yani. Bu ketum enerjilerde olan Turan, bir de normalde arkadaşlar dişil enerji özlediği zaman özledim der. Yani duygularını belli eder. Ağlar, güler, etrafıyla, arkadaşlarıyla paylaşır ve bu bunu hafifletir. Yalnız eril enerji tarafında baktığınız zaman eril enerjiler, hele hele Turan enerjisi çok ketumdur. Yani acısını da, tatlısını da, mutluluğunu da genelde içinde yaşar. Özellikle acılarını güçlü gözükmek adına ketumdur. Böyle hatta insanı böyle taş eder, yani sinir eder. Ee, içinde tabii taşı taşı kimseye de anlatamayınca artık dayanamayıp, özleme dayanamayıp size bir adım atmak isteyecek. Peki atacak mı diye bir soralım arkadaşlar. Özledin, adımın olacak mı diyelim. Çok özlemiş. Bunu gördük. Haksızlık yaptığını anlamış. Hmm, ve içine atmış. İçine attığı süreçte de evet. Dedik ki sen çok özledin. Peki bir adımın olacak mı dedik. Mükemmel arkadaşlar, harika. Evet. Şimdi e, değnek kralıyla arkadaşlar bir an önce bir adım atmak istiyor. Çünkü size bu ayrı kaldığınız süreç içinde size olan e, açılım başında incinmişlikleri vardı. Demiştik ya, size olan artık e, incinmişliklerin de kırılga, kırıldığını da unutmuş. Yani o kadar öz, yani son kavgadan e, <laughs> bahsetmeyecek, öyle söyleyeyim artık. E, adım atmayı düşünüyor. Değnek kralı arkadaşlar dediğini yapan, yaptıran, kararlı, kararlarında arkasında duran, arkasında duran, istekli, heyecanlı bir kraldır ve bizim sevdiğimiz kraldır. Eylem yapan kraldır yani. Diyor ki benim güzel, alımlı, hayvansever, temiz kalpli ve kendi ayaklarında duran, kendi ayakları üzerinde duran ve benim çok aşık olduğum Kupa kralıyla aşkını dolu dolu ifade ediyor. Kadına karşı artık dengeye gelip veya e, aşık olduğum e, insana karşı dengeye gelip e, ona bir adım atacağım ve eski e, mutlu günlere kavuşacağız dedi. E, adım atacakmış, çok özlemiş, adım atacakmış. Peki <clears throat> nasıl soralım? Ne diyelim? Bu adım uzun sürer mi diyelim? Katina'ya soralım. Gerçekten de arkadaşlar değnek kralı, kupa kralı, tılsım dokuzlusu, bunlar aşka, sevgiye dair güçlü kartlar. Ee, bakalım. Adım atacağım dedi. Çok istiyorum dedi. Ne? Evet, sadakatle adım atacak arkadaşlar. Mükemmel. Harika. Yani e, Ne diyeceğimi bilemedim. İlk defa böyle bir e, soruyla e, özledin mi sorusunu yönelttik arkadaşlar. Yani çıkabilecek özlemden bırakın özledin mi sorusunu özlemden mahvolmuş durumda. Bakın Ariman aşkın ruhudur. Sırılsıklam aşık size ve nasıl adım atacağım dedik. Dört dörtlük adım atacağım dedi. Yani burada dört dörtlük kartında işte e, bu sizden ayrı olduğu süreçte e, zaferler kazanmış da olabilir, para da kazanmış da olabilir, acısını yaşamış da olabilir, aşkını da yaşamış olabilir. Ama bunları maksimum seviyede yaşamış arkadaşlar. Ve bunları size hissettirecek geldiği zaman da kuponlusuyla zaten dört dörtlük geliyorum ve seni artık mutlu etmek için geliyorum diyor. Ben e, sondan başladım, dayanamadım. E, Değnek kralı nasıl geleceksin dedik. Hani e, bazı eriller şöyle olabilir. Bizim e, açılımda öyle bir şey çıkmadı da. Hani aşkla sadece seksüel enerjilerle geliyor olabilirdi. Ama diyor ki bizim e, Turan'ımız, ben sana sadakatle geliyorum. Ayrı olduğumuz dönemlerde sana hep sadık kaldım ve aşkımın peşinden koştum. Seninle ben artık bir yuva olmak istiyorum diyor. Bu e, tatlış aklındaki yani size e, hayran olduğu kişiyle artık ben bir yuva kurmalıyım diyor. Yuva enerjileriyle geliyor arkadaşlar ve Sunit. Bakın şöyle çok enteresan. Kupa kralı aşıktır, e, duygusaldır, empatiktir. Yalnız şu, e, oturduğu yerden bekler yani. Değnek kralı gibi e, bir ayağa kalkayım, şunu edeyim, emir vereyim, yapayım, bir şeyler halledeyim demez. Kupa kralı duygularıyla e, buram buram aşık bir adamdır. Ama e, diyor ki ben artık Sunit oldum. Sunit neydi? Arkadaşlar aşkına sahip çıkan, sahiplenen, çok aşık bir adamdı. Çok şükür ki sorumuz çok güzel cevaplandı. Dedik ki erilimize özledin mi dedik. Ee, ilk ayrılığın ilk günlerinde kendisini işe güce verip bu özlemi bastırmaya çalışsa da artık özlemi ağır bastığı için size ve kendi hatalarıyla yüzleştiği için, yaptığı haksızlıklarla yüzleştiği için e, ve ciddi anlamda artık kavuşma isteğine dayanamadığı için şöyle göstereyim. Adım atacak arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Ee, ben de çok mutlu oldum. Şöyle kupa kralını ve e, şu şekilde üste alalım ki enerjileri bütün kartlara yayılsın. E, değnek kralı, e, tılsım dokuzlusu ve yuvayı üste alalım. Arkadaşlar uyumlandıysanız beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Uyumlandıklarınızı, olumluları e, aldım kabul ettim deyin. Olumsuzları evrenin kaynağına gönderin. Şifa ve sevgiyle hoşça kalın.